Merhaba hanımlar, Emine'nin Hobileri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü modelimde şöyle bir modeli anlatmaya çalışacağım sizlere. Zürafamı da biraz gitti. Modelimden biraz yaptım. Şimdi bu araya iki tane zürafa yapıyorum. Bir, ikinci zürafa. İkinci zürafamı yaptım. Üçüncüyü yapıyorum. Üçüncü zürafama modelimin yerini kuracağım hanımlar. Geriye dönüyorum. Geriye döndüm. Şimdi buraya iki tane sinek kanadı yapacağım. İki tane sinek kanadı yapıyorum. Bir, iki, ikinci sinek kanadı yaptım. Şimdi iki zürafa yapıyorum. Arasında iki tane zürafa yapıyoruz hanımlar. Bu yaptığım, bunu saymıyoruz. Bunun haricinde iki tane daha zürafa yapıyoruz. Bir, iki. İki zürafamı yaptım. Tekrar bir zürafa yapıyorum. Bir, zürafamı geri dönüyorum. Düğümü atıyorum. Buraya bir pırpır yapıyorum.
Pırpırımın boyutu bu kadar yeterli. Tekrar yanındaki zürafama geri dönüyorum. İpim uzun oldu biraz. Geri döndüm. Tekrar tepesine düğüm atıyorum. Tekrar buraya bir pırpır yapıyorum. Pırpır yaptım. Tekrar aşağıdaki zürafama ipimi uzatıyorum. Şöyle tekrar düğüm atıyorum üzerine. Tekrar buraya bir pırpır yapıyorum. Tekrar yanındaki zürafama geri dönüyorum. Şuraya geri dönüyorum. Evet. Şunu şöyle biraz düzeltelim. Evet hanımlar, şimdi iki zürafa yapıyorum. 2. Modelimiz böylece devam ediyor. Modelimizin alt kısmı. Şimdi üzeri için ipliğimi geçireyim iğnemi. İpliğimi geçirdim. Buraya 3 tane pırpır yapıyorum. Sinek kanadıma geçirdim ipliğimi. 3 tane pırpırımı yapıyorum. 1 2 bu üçüncü pırpırımız. 3 pırpırımı yaptım. Diğer sinek kanadıma geçiş yapıyorum. Şöyle şu kadar arasında iplik kalsın yeterli. 3 pırpır yapıyorum buraya tekrar.
3 pırpırımı yaptım. Şimdi ipimi buradan kesiyorum. İşte böyle olacak. Diğer ipliğimi de geçireyim. Kameramı açayım hanımlar. Evet, ana rengimi taktım. İkisine kanadımızın üzerine yaptığımız pırpırların arasına düğümümü attım. Şimdi 3 pırpır da buraya yapıyorum. 3 pırpır yapıyorum buraya. 1, 2, 3. Kesiyorum burada. Evet hanımlar. Diğerini de yapayım. Ben kameramı açayım tekrar. Evet hanımlar, bugünkü modelimiz de bitti. Modelim videomuzun sonuna geldik. Bugünkü modelimiz bayram şekeri tadında bir model oldu. Yapmak isteyenlere şimdiden kolay gelsin diyorum. Hepinize hayırlı bayramlar diliyorum hanımlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.